Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte RP yapıyoruz arkadaşlar. Civcikli avatarıma bakın. Çok güzel. Şimdi adımız ne olsun arkadaşlar? Adımız ne olsun arkadaşlar? Adımız ne olsun arkadaşlar? Adımız ne olsun arkadaşlar? Adımız ne olsun? Adımız Nevra olsun. Nevra. RP yapıyorum. 2 geldi. Arkadaşlar burada bebek var. Bunun ablası var gerçek hayattaki anne, o da RP'de. Okuma yazma bilmiyormuş. Hiçbir şey bilmiyormuş. Her yere böyle saçma saçma şeyler koyuyor. Şimdi ben size kendi odamı bir göstereyim. Ama göstermeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şuradan bakın. Burası benim odam. Her şeyi civcivli yaptım. Nasıl yani? Genç kız odası. Böyle güzel. Ama bu buraya gelmiş ya. Ve öbür ablanın odası pembe. Ay çok kötü. Ne ya? Burası banyo zaten. Herkes biliyordur. Sonra burası da anne ve baba odası. Burada da bir banyo var. Burada giyinme yeri var. Anne burayı böyle yapmış. Arkadaşlar normalde böyle o kadar piri. Arkadaşlar o kadar propsları yerleştirmek için o kadar çok uğraşmıştım ki. Of, of. Benim kaderim niye böyle arkadaşlar ya? Ah, yine çıkartıyor. Ne değişti? Ne değişti? Ne değişti şimdi yahu? O kadar props'um kesin benim odamı kıskandı arkadaşlar. O yüzden yapıyor. Eve at da çıkaramıyorum. En büyük oda benimdir. Orası benim, burası benim, burası benim, burası benim, burası benim. Hemen annenin odası burası değil mi? Bu oda benim o zaman ya. Ben burayı süsleyip geliyorum. Hokus po. Arkadaşlar Nuray geldi benim yerime yatıyor ya. Allah Allah. Gitmeleri için çözüm buldum arkadaşlar. Ağlıyorum. Gitmiyorlar arkadaşlar ya. Benim odam da orası. Gideceğim bakacağım, bekleyin. Çıkın bakayım. Çık çık. Çık odamdan. Ne yazmış? Hep git ya. Arkadaşlar tarafından hep dışlanan. Ne yapayım? Çık. Şöyle. Hı. Sen burada otur.
Ya gelme ya, kapının önüne Nuraylar giremez diye şey mi asayım? Allah Allah. Ya bir gidin ya, ağlayacağım şimdi. Ha, o da arkadaş yaptı, iyi. Şimdi bu ne koysam? Hokus pokus. Zeynep'im ama videodayım. Arkadaşlar Zeynep'in kanalına da abone olun, onu da etiketleyeceğim. Of, of, herkes odama giriyor arkadaşlar. Herkes odama giriyor. Ne koysam başka odama? Makyaj masası koyduk. Ne koyayım? Bir bardak su koyayım. Yani gece uyanırım, içerim belki. Sonra ise kıyafet koyayım. Kıyafet önemli bak. Zümra ve anneler neyse ya. Nuray ve anneler giremez ya. İstemez. RP yapıp çıkacağım arkadaşlar oyundan yani. Bu kadar da büyütecek bir şey yok. Buraya RP yapmaya girmişim. Kabul et, istek, mistek, cistek. Yeter yani. Sarıya boyuyorum kitaplarımı. Üst üste koyuyorum. Ki daha güzel dursun diye. Ama sonuncusu bir tık kötü olduğunu kaldırıyorum. Buraya kağıt koyayım. Yani arkadaşlar çalışkan olduğum belli olsun diye. Tam ya normal bir genç kız odası oldu işte. Çok da bir şey abartmaya gerek yok. Kanka bak. Ya bu nasıl bir rap'dir ya? Bu ne? Kapımın önünden Nuraylar giremez yazacağım arkadaşlar. Şuraya şöyle. Ya o ta nereye gitmiş? Ben nereye koyuyorum? O nereye gidiyor arkadaşlar? Düzgün koyul. Nuray. Ha. Nuray.
Pek görünmedi ama. Bu ne? Ya şunu bir banlayın ya. Oh, çıktı. Ya ben nasıl bir RP'ye düştüm arkadaşlar ya. Bu ne? Allah Allah. Aile RP var ya. Aile RP'mize başlayacağım şimdi ya. Bir RP yapalım dedik. RP nasıl? RP nasıl olacak? Şöyle mi? Böyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Böyle mi? Hani size RP'yi mi öğreteyim en baştan? Brookhaven'ı mı tanıtalım? Ben size tanıtırım zaten. Bir şey olmaz. Şimdi şöyle klasik normal bir araba çıkarttım. Hızımı 200 yapıyorum. 200 yapma hilesi arkadaşlar. 55 hız ve 1.5 yapıyoruz. 200 hız gibi gidiyor. Bekleyin. Tam 200 olmasa da yine de bir 170 gibi falan gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben başka bir video daha çektiğimde daha hızlı gitmişti. Go kartlar daha hızlı gidiyor galiba. 55. Ay. 55. Bakın burası dondurmacı, burası kuaför, orası market, orası polis merkezi, burası başlangıç, burası AVM, burası işte Brook's Dinner. Burada işte bir tane otel var. Burada banka, kıyafetçi, Starbucks, dişçi, psikolog, kütüphane, kargocu, restoran, müze, telefoncu, okul, her şey var Brookhaven'da. Hastane, ana sınıfı, park, aqua park, havuz, öyle bir şeyler işte. Yani psikolog buradaymış bu arada, özür. Orada veteriner var. Burada böyle disco var. Psikolog var. Hemen oraya da gidiyoruz. Yani RP videosu diyeceğim ama arkadaşlar bu RP sayılır mı bilmiyorum ama ben bunun başına yine RP yazacağım. Çünkü RP yapacağım diye girdim. Yani böyle bir RP olsun ben istemedim. Ha işte şurada bankanın üstü var. Gizli yerler falan var Brookhaven'da. Öyle yani. Bakın. Burası dişçi. Bir dakika, orada bir şey var. Ha.
Burası da veteriner işte yani arkadaşlar. Size kısaca böyle bir Brookhaven turu da yaptım. Hemen birkaç tane de gizli yer gösteriyorum. Kaykayımızı çıkardık. Şimdi bankanın arkasına gidiyoruz. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Duvar sürtündük. Böyle bir gizli yer açılıyor. Buranın içinde bir gizli yer daha var. Şuraya geliyoruz. Lambaya tıklıyoruz. Buradan da böyle bir yer açılıyor. Böyle. Hemen şimdi de başka bir hemen gizli yere gidelim. Bakın burası. Burası bankaya giden yol. Bankaya başka bir yoldan daha da gidebilirsin. Hani şu gösterdiğim havuz var ya. Oradan gidilebiliyor ama ben buradan nasıl çıkılıyor? Yürüsü de tam direkt zaten arkadaşlar başlangıça gideceğim için. Oy nasıl düştüm? Mük düştüm. Kafam buradan çıkmış. Ay şu yazıyı da bir silmek istiyorum artık. İyice bir sinirimi bozdu. Nevra abla yazıp duruyor. Şöyle arkadaşlar ama ya sil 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 sil. Ablayı da sil. Tamam. Şimdi şöyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Havuza dalıyoruz. Şuradan yüzüyoruz, yüzüyoruz, eğiliyoruz. Şurası var arkadaşlar bakın. Şurası buradan geçiliyor. Buradan da sonra şu olacak. Burası da banka gidiyor. Hemen bir reset ve son bir yer. Arkadaşlar böyle her Brookhaven videomda artık gizli bir yer göstereyim. 3 tane. Evet. Mük olur. Şimdi ise arkadaşlar petrole gideceğiz. Aa, petrolü göstermeyi unuttum bu arada. Go kartımla hemen. Go kartımla petrolü göstermeyi unuttum. Tamam. Öyle hemen gidelim. Ve burada da araba tamircisi falan var işte. Heh. Burası var. Burası da Brookhaven marketi. Sonra arkadaşlar bakın marketin yanında böyle bir yer var ya bakın. Buraya geliyoruz, böyle bir yer açılıyor. Bakın burası da böyle bir gizli yer işte. Siz gezersiniz ama burada gizli bir yer daha var. Burada bir dakika fener alalım. Çok karanlık. Fener, fener neredesin? Hı, buradaymış. Şimdi şöyle arkadaşlar bir tane gizem var. Onu yapıyoruz. Buradan geçiyoruz. Buraya kutular geliyor bakın. Buraya bir sürü 6 tane kutu geliyor. Ve onları çekiçle kırıyoruz. Kırılıyor bu arada. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.